Oluşum A.Ş Solvent bölümündeyiz. Ben ve ekibim adına hepinize sağlıklı, mutlu, nice bayramlar dilerim.
İyi bayramlar.
Oluşum A.Ş Kutu Harf bölümünden selamlar. Bütün İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutlar, sağlık, huzur, mutluluk dileriz.
İyi bayramlar.
Oluşum A.Ş, UV, Tekstil, İç Mekan ve Basket bölümümüzdeyiz. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimizle kutlar, hayırlara vesile olmasını dileriz.
İyi bayramlar.
Oluşum A.Ş CNC Lazer bölümü olarak bayramınızı en içten dileklerimizle kutlarız.
Hayırlı bayramlar.
Metal Lazer bölümü olarak sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir bayram dileriz.
İyi bayramlar.
Muhasebe ve Finansman bölümü olarak herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu bayramlar.
Mutlu bayramlar.
Oluşum A.Ş Grafik Bölümü olarak sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlar dileriz.
İyi bayramlar.